Arkadaşlar merhaba. Sorumuzu okuyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük farklı bir kökten türemiştir diyor. Hemen bakalım. Ocakta çatırdayan odunlar gecenin sessizliğini ince ince bölüyordu. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü çat. Çat bir isim. Niye isim? Çünkü bu bir yansıma. Bütün yansıma sözcüklerimizin kökü isimdir. Çattan çatırdamak olmuştur. Sonra fiile dönüşmüştür. Rüzgarın etkisiyle bahçe kapısı belli aralıklarla gıcırdadı. Bunun kökü de gıc ismidir. Bu da bir yansımadır. Yansımalar genellikle pek bir anlam ifade etmez. İsim kökü. Gıcdan gıcırdamak dedik. İsimden fiile dönüştü ama kökünü istiyor. Kökü isim. Köpek havlamalarına karışan kurt ulumaları kampçıların uykularını kaçırdı. Bunun kökü de havdır, köpeğin sesi. Bu da bir yansıma, isim kökü. Sonradan fiile dönüşmüştür. Havdan havlamak olmuştur. Kökü isim. Bahar aylarında çayırlarda ötüşen kuşlar doğanın canlandığını haber veriyordu. Bu sözcüğümüzün kökü ise ötmek fiilidir. Ötmekten ötüşmek olmuştur. İşteşlik eki almıştır. Yani kökü nedir? Fiildir. Fiil kökü. Papatya tarlalarından yükselen vızıltılar arı kuşlarını buraya çekiyordu. Bu sözcüğümüzün kökü ise vızdır. Bu da arının sesi. Vızdan vızıltı olmuş, isimden isim olmuş arkadaşlar ama kökü isimdir. Yani yansımadır. Şimdi seçeneklerimizde sadece ötmek sözcüğünün fiil olduğunu, diğerlerinin ise isim köklü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneğidir arkadaşlar.